Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Zombie Apocalypse.
Bu videomuzda clutch mekanik modu inceleyeceğiz. Bir süredir kullanıyorum. Beğendim ve videosunu çekmeye karar verdim. Modumuzu sökelim. Şu şekilde iki tane, iki yönde de mıknatıslı kapakları var. Şuralara kağıt yapıştırdım. Daha sessiz ve mıknatıslar zarar görmesin diye. Tamamen gümüş olan bir ateşleme mekanizması var. Pirinç ve gümüşten oluşuyor. Kaplama değil, direkt gümüş. Şu şekilde şurada ufak siyah bir parçamız var. Bir üstten bir alttan çektirdiğimiz zaman şu gümüş parçamız çıkıyor. Tuşumuzu da çıkaralım. Bu şekilde basit bir sökümü var. Mekanik mod kullanım hakkında lütfen bilgilenin. Bilgim var deyip yanlış şeyler yapmayın. Yani bilgisizliğe gelebilecek, hata kabul eden bir kullanıma sahip değil mekanik modlar. Hatasız şekilde öğrendikten sonra tamamen güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bilinçsiz kullanıcı için tehlikeli modlar bunlar. Onun uyarısını tekrardan yapmak istiyorum. Şu şekilde tekrardan toplayalım. Tuşumuzu takalım. Gümüş parçamızı takalım. Şu ufak siyah parçanın oval kısmı aşağı doğru bakacak. Onu da yerine takalım. Şimdi atomizeri takarsak ilk başta pilimizi takamıyoruz. Çünkü şurada atomizerin çıkıntısı, yani pini aşağı doğru geliyor ve pil temas ediyor ona. Yani shrink yırtılabilir, ezilebilir. O yüzden ya yarım çıkarın ya da tam çıkarın. Pili öyle takın. Samsung otuz T yirmi bir bin yedi yüz pil kullanıyor. Şu şekilde pilimizi takalım. Bu tarafında kilidimiz var. Sağ tarafa doğru baktığı zaman ateşleme yapılmıyor. Gördüğünüz gibi tuşa basamıyorum. Temas etmiyor. Aşağı doğru tekrardan yaptığım zaman gördüğünüz gibi temas ediyor. Ben genelde modlarımda şu şekilde Delrin bir koruma kullanıyorum atomizer altına. Atomizerimizi takalım. Kapaklarımızı takalım. Şu şekilde. Gayet şık. Küçük. Şu şekilde elim tam kapatıyor. Ateşlemeye bakalım.
Gayet hızlı bir ateşlemesi var. Şöyle basarken size de göstermek istiyorum tepkimeyi. Hem küçük hem çok fazla pahalı değil. Diğer Comp Life, Rock Vape gibi firmaların mekanik modlarından daha da ucuz. Tabii ki bir onlar kadar kaliteli değil ama gayet iş görür ve kullanıcıyı üzmez. Hız olarak, kompaktlık olarak gayet iş görür bir cihaz. Şöyle bir çekim yapalım. Gayet güzel bir mod. İncelemek istedim. Kanalda bulunsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sigaradan uzak, hayata yakın bir gün dilerim.